Aydınlık bir gelecek resmetmek için geçmişi iyi okumak gerekir. Ülkemizdeki ve dünyadaki büyük atılımların, kayda değer tüm başarıların en önemli faktörü nitelikli eğitim almış yetkin insanlardır. Eğitim hiçbir durumda geri plana atılamayacak derecede hayati bir öneme sahiptir. Dinimizin ilk emrinin oku olması, Kurtuluş Savaşı gibi büyük bir mücadele içindeyken bile Mustafa Kemal Atatürk'ün Maarif Kongresi'ni toplaması ve eğitimi vatan savunmasıyla aynı kefeye koyması da eğitimin önemini vurgulamaktadır. Eğitim bir gelecek inşa etmek demektir. Bizler eğitimciler ve anne babalar olarak üstlendiğimiz kritik görevin her zaman farkında ve bilincinde olmalıyız. Bizler öğretmen, avukat, doktor, marangoz, ressam, fırıncı, polis, kısacası gelecek yetiştiriyoruz. Her şeyden önce insan yetiştiriyoruz. Bunun sorumluluğunu her an hisseder ve insani değerlerin öğretimini temel alırsak, dünyada şikayetçi olduğumuz ne varsa hepsini ortadan kaldırabilecek nesiller yetiştirebiliriz. Tüm kalbimle inanıyorum ki böyle bir eğitim anlayışıyla çocuklarımız mutlu bir gelecek inşa edebilirler. Unutmayalım, toplumların kurulup güçlenmesinde askeri savaşlar kadar eğitim ordularının verdiği savaşlar da etkin rol oynar. Edremit İlçe Milli Eğitim Müdürü olarak eğitim ordusunun bir ferdi olmaktan inanın gurur duyduğumu belirtmek isterim. Allah'ın bizi layık gördüğü bu kutlu görevi insani ve vatani bir görev bilinciyle ülkemin manevi değerlerini koruyarak öğrenci temelli bir anlayışla yürüteceğimi inanın bilmenizi isterim. iki bin yirmi üç eğitim vizyonu çerçevesinde nitelikli eğitim almış, insani değerlere saygılı, duyarlı, milli ve manevi mirasına sahip çıkan ve kendini sürekli geliştiren bir nesil yetiştirmek amacıyla her türlü fedakarlığı yaparak birlikte çalışacağımız öğretmen arkadaşlarıma, bu amacı gerçekleştirirken bizimle daima işbirliği içinde olacağını bildiğim çok değerli velilerimize şimdiden teşekkür bir borç bilirim. Görevimi ilk gününden son gününe kadar gidilmedik okul, ulaşılmadık öğrenci kalmayacak şekilde yürüteceğimin sözünü veriyor. Tüm öğrencilerimize sevgi ve selamlarımı iletiyorum.